Evet. <clears throat> Bugün Kaportacı Osman'ın yanına geldik. Far parlatma işlemi yapacağız. Farlarımız matlaşmıştı. Eskimişti. iki bin on beş model aracımıza matlaşan farlarımız birazdan parlayacak. Bu konuda bize Kaportacı Osman'ın oğlu Mehmet Bey eşlik ediyor. Şu an Mehmet Bey ne yapıyorsunuz?
Temizleme yapıyoruz.
Biraz sesli konuşabilir miyiz Mehmet Bey?
Temizleme yapıyoruz şu an. Ölü veriyi öldürüyoruz.
Şu an ölü, ölü deriyi mi öldürüyoruz?
Evet.
Şu an farın üzerinde temizlik yapıyoruz ve ölü deriyi öldürüyormuşuz. Farımızın eski halini de gösterelim şöyle arkadaşlar. Üzeri çizik, çizilmiş, matlaşmış. Şöyle şuradan daha iyi gözükür. Şöyle. Birazdan bütün işlevleriyle sizlere göstereceğiz arkadaşlar. Yararlı bilgi arkadaşlar bunlar. Avrupa'da böyle bir şey yok değil mi Mehmet Bey?
Yok abi.
Sadece Türkiye'de Kilis'te var. O da Kaportacı Osman'da var.
Aynen doğrudur.
Evet. Şu an videoyu izleyen arkadaşlar diyecekler ki farın anası ağladı. Far heder oldu. Değil mi Mehmet Bey?
Aynen abi.
İşte
Vernik, vernik sıkmışlar daha önce boyacılar.
evet.
Onu temizlemeye çalışıyoruz şu an.
Biraz emekli bir iş ama sonuç güzel olacak. Şu an fardan eser kalmadı. Far diye bir şey yok. Evet. <clears throat> Meşhur Kaportacı Osman dedikleri
Evet abi.
Osman abimiz.
Evet abiciğim.
Far temizleme videosu çekerken seni de araya alalım dedik.
Teşekkür ederim Baki Bey, sağ olun.
Efendim bu far temizleme işini kaç yıldır yapıyorsunuz?
Far temizleme işini Baki abicim aşağı yukarı iki buçuk yıldır yapıyoruz abicim.
Oğlunuz dedi ki Avrupa'da yok dedi. Sadece Kilis'te var far temizleme dedi. Kimse bilmez biz biliriz dedi.
Aynen, Avrupa arabaları da yapıyoruz. Yazın yedinci aylarda, sekizinci aylar gibi.
Evet.
Ee, Almanya'dan, Hollanda'dan, Fransa'dan gelen müşterilerimiz var, akrabalarımız var. Aynı şekilde onları da yaptırıyoruz yani burada. Adamlar bayağı da memnun oluyor yani. Yapanlar yaptıklarımız var. Bayağı da şey oluyor yani, güzel. Yeni gibi oluyor.
Evet, sonuçları birazdan göreceğiz Osman abi.
Aynen, aynı şekilde.
Eski halini de çektik. Yeni halini de göstereceğiz inşallah.
Aynen. Aynen abicim, aynen.
Görüşürüz.
Teşekkürler ediyorum, saygılar sunuyorum Baki abicim. Teşekkür.
Evet arkadaşlar, birinci farımızın kaba zımparası bitti. Şu an
İnce zımparaya geçiyoruz.
Mehmet Bey'in dediği gibi ince zımparaya geçiyoruz. Şu an ince zımparayla sulu zımpara yapıyor. Diğer tarafta da küçük kalfemiz kaba zımparaya başladı. Sonucu merak edenler videoyu kesintisiz izlesinler. Videoyu beğenenler yorum yapsınlar, değil mi?
Aynen. Baki Bey'i destekleyelim.
Teşekkür ediyorum. Evet, ince zımparamız da vuruldu. Sonra etrafına bant çekildi. Birazdan bitecek. Burada halen kaba zımparamız devam ediyor. Evet, bu taraf far işlemimiz de bitti. Zımparası bitti. Şu an ıslak, kuruduğu zaman matlaşacak zaten. Birazdan son detayına geçeceğiz arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz. Birazdan temizlenecek. Makinemiz bu. Ustamız Mehmet ilacı katıyor. Ondan sonra kaynaması için bekliyor. Ustamız makinesiyle başladı.
Sonucu görüyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonuç mükemmel. Sıfır gibi bir farımız oldu. Şu an sıfırdan hiçbir farkı yok. Ustamızın ellerine sağlık. Evet arkadaşlar, sonuç ortada.
Evet arkadaşlar, sonuç mükemmel, görüyorsunuz. <clears throat> Sonuç çok mükemmel oldu. Anlatmaya gerek yok. İzlediniz, gördünüz. Sıfır ayarında farlarımız süper oldu. Ustamıza teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz. Desteklerinizi bekliyoruz.
İnşallah.